Sonunda olanlar oldu. Amerikan teknoloji hisseleri önderliğinde borsalar sert satışlar yedi. Özellikle A B D borsaları ve kripto paralarda sert çöküşler gördük. Uzun zamandır beni takip edenler için bu bir sürpriz değildi elbette. Hatta aşağı yönlü trade edebilenleriniz bundan ciddi paralar kazandılar. Önümüzdeki hafta bunlar devam edecek mi yoksa bir tepki hareketi mi olacak? Bunları değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, uzun zamandır beni takip edenler için gerçekten avantajlı bir haftaydı. Özellikle A B D teknoloji hisseleri endeksi Nasdaq'ın sert satışları kripto paraları da sert vurdu. Sebep neydi? İşte bazısı Amerika-Rusya gerginliği dedi. Ukrayna savaşı olabilir her an, Ukrayna-Rusya gerilimi dedi. Bazısı Çin'den kaynaklı yavaşlama dedi ama aslında resim hep aynı. Ortada büyük bir balon oluşturulduğu bir varlık balonu var. Batı finansal sisteminde Fed önderliğinde oluşturulmuş bir balon vardı ve bu balon eninde sonunda patlamak zorundaydı. Neden? Çünkü enflasyon yaratmıştı ve bu yaratılan fazla paralar bir türlü piyasadan çekilmiyordu. Çok önceden geri çekilmeye başlanması gereken paralar piyasalar bozulmasın diye daha da büyük balonlara evrildi. Evet, bunlar çok daha kötü senaryolara evrilir mi? Yakından takip edeceğiz ama geçtiğimiz hafta kritik bir noktaya geldik. Ee, bu hafta ufak tepkilerin gelebileceği noktadayız ya da öyle bir aşırı satım bölgesindeki bazı göstergeler çok daha dramatik senaryolar gelebilir. Uzun uzadıya anlatmak istemiyorum bu hafta. Yayınlarda, konuk olduğum kanallarda da detaylı anlatıyorum. Beni eski videolarımda bunun sebeplerini, enflasyonu, gelişini aylardır geçmiş videolarımda anlattığım için bir kez daha dile getirmeyeceğim ama her şeyin ana sebebi aslında yanlış para politikasıdır. Ve dünyadaki şu anda Çin'in özellikle dikkatlice kendini frene basarak diğer Batı finansal sisteminden soyutlamaya çalışması ve kontrollü bir resesyona, kontrollü bir durgunluğa karar vermesi aslında çoktan fişini çekmişti. O kendi derdini kendim yavaş yavaş çözerim, evet durgunluğa giderim dedi. Amerika bunu umursamadı. Kripto paralarla insanları oyalamaya çalıştı. Neyse, sonuç itibariyle önümüzdeki hafta ne olacak biz onlara değinelim. Uzun uzadıya diğer videolarımda bu konuları değerlendirmiştim. Evet, Nasdaq e, grafiklere baktığımız zaman sert satışlar yedi, on beş bin yeni takip seviyemiz, ciddi bir uyumsuzluk var dikkat ederseniz grafikte. R S I göstergesine baktığımız zaman sert düşüşler gördük. En son ne zaman görmüştük? yirmi yedi Şubat iki bin yirmide, yani pandeminin ilk devresinde. Bakın bu seviyeye gelmiş, daha sonraki hafta birkaç gün e, tepki vermişti. O açıdan burada bu seviyeye geldiği zaman ve sonra da düşüş çok sert şekilde devam etmişti.
Dolayısıyla düşüşün ilk aşaması bu gösterge buralara ulaştıktan sonra biraz daha sert satışlarla açıldıktan sonra belki pazar günü ve pazartesi bir tepki olasılığı var. Ben kendi pozisyonlarımı kapadım. Biraz tepkiye bekleyeceğim ama yukarı yönlü düşünmüyorum. Ancak tepkilerde tekrar aşağı yön bakmak üzere takip edeceğim. Daha büyük bir satış gelir mi? Tabii ki gelebilir. Büyük crashler de böyle zamanlarda gelir. Yani hata hatayı doğurursa çok daha kötüsü de gelebilir. Yakından takip edeceğiz. Nasdaq'ın haftalık grafiğine de son olarak baktığımız zaman on beş bin dört yüz seviyesi takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece yönü aşağı. Tepkiler satış fırsatı. S and P beş yüz dört bin altı yüz takip seviyemiz. O da sert satışlar yedi, dört bin üç yüzlü rakamlara geldi. Ee, daha aşağısı dört bin iki yüzlü rakamlar mümkün. Ee, onun da ilk yakın hedefi dört bin iki yüz yirmi idi bu harekette. Oralara ulaşacağız mı? Bence ulaşacağız ama belki bu harekette, bu dalgada ama sonrasında. Ama aşırı satımlara geldiğimiz için buralardan biraz tepkiler gelme olasılıkları var. Dow Jones'a bakarsak onun da büyük bir megafon grafiği vardı. otuz beş bin sekiz yüz elli trend takip seviyemiz. O megafon aşağı kırarsa işler iyice bozulacak. Ve genelde zirve oluşumu, haftalardır anlattığımız bir megafon bu. otuz üç bin dört yüz elli onun alt çizgisi, onun aşağısında işler daha da karışabilir. Dow Jones biliyorsunuz daha değer yatırım şirketleri var içinde. Teknoloji şirketleri çok büyük dayaklar yedi. Uzunca bir zamandır takip ettiğim hisselerin neredeyse çoğunluğu çok sert aşağıda. Kasım tepesinden beri aslında aşağı geliyor. Ama e, enteresan şekilde Nasdaq beş altı hisseyle e, bir, bir buçuk ay daha tutmayı becerdiler aslında. Ve sonunda Ocak ayında geçen haftaki uyarılarımız, önceki haftaki uyarımızı dinleyenler ya pozisyondan kaçtı, ucuz kurtardı ya da aşağı yönlü trade etti ve para kazandı. Tesla, Tesla dokuz yüz doksan beş dolar takip seviyemiz en sonunda o da kritik seviyesine geldi. dokuz yüz elli beş dolardaki trend desteğine geldi. Bunun aşağısı çok daha kötü senaryolara vurabilir. sekiz yüz kırk üç dolarda iki yüz günlük ortalaması var. O bölge ilk destek olacak. dokuz yüz elli beş dolar aşağısında daha da aşağı negatif senaryolar. Bakın Elon Musk sattı da sattı. Perakende yani küçük yatırımcı aldı aldı. En sonunda da piyasa bozmaya başladı. Yani bütün araba şirketlerinin fiyatlarının değerlerini topluyordunuz, bir Tesla etmiyordu. O kadar bir balon vardı. Şimdi satışlar başladı. Bakalım e, nerelere kadar gidecek? Tepkiler satış fırsatı olmaya devam ediyor Tesla'da da. Netflix, evet bu hafta Netflix'i ilk defa değerlendirdim. Çünkü insanların Omikron'un korkutmayacağı anlaşılınca Netflix'te iyice satışlar yemeye başladı. Bilançosu geldi beklentiler altında ve Netflix Kasım ayında yedi yüz dolarlarda işlem gören neredeyse yarı fiyatına geldi. Cuma günü bakın bilanço sonrası gap'le aşağı açtı. yüzde yirmi bir aşağıda kapattı günü. üç yüz doksan yedi dolarlarda. Netflix dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi ama sıkıntının boyutunu görmeniz açısından değerlendirdim. Apple dünyanın en büyük şirketi. yüz altmış yedi dolar yeni takip seviyemiz. Orada da çok enteresan bir noktadayız. yüz altmış iki dolar bir trend kesişim noktası. Buranın aşağısı çok daha büyük negatif senaryolara sonuç getirebilir. E çünkü Apple biliyorsunuz tek başına borsayı tuttuğu dönemler var. Şimdi bozulması halinde işler çok daha negatife evrilebilir. Yani Düzeltme diye zannedilen şey çok daha büyük bir çöküşe sebebiyet verebilir bütün piyasalarda. Son olarak Alman Zeta DAX endeksi endekslerde son olarak on beş bin dokuz yüz takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece yönü aşağı. Orada da büyük bir megafon var. Biraz geriden gelir DAX bazen, sonra da hızlanır. O açıdan dikkatli olun. Biraz daha ağır sanayi şirketleri olduğu için bir Nasdaq kadar sert bir düşüş beklemiyorum ama sonuç itibariyle düşüş başladı mı her tarafı etkiler eninde sonunda. Evet, kripto paralara bir bakalım hızlıca. Çünkü kripto paralar gerçekten uzunca bir zamandır uyarıyorum. Umarım uyarılarım işe yaramıştır ve kaçmışsınızdır. Çok teşekkür mesajları aldım. Gerek Twitter'dan, Instagram'dan, eğitimimi alan arkadaşlardan. Evet, Kazanana Dönüş'ün ikinci programına başladım. Pazartesi günü başlıyor. Kayıtlar devam ediyor. Limitli bir kontenjan var. Kaydolursanız bakış açınız değişebilir. Fırsat bu fırsat diye değerlendirebilirsiniz. Çünkü Ee, ilk programda bu Nasdaq'taki düşüşleri, Bitcoin'de, kripto paralardaki düşüşlerin hepsini aslında eğitim alanlar bekliyorlardı. Onlar için hiç sürpriz olmadı. Hatta aşağı yönlü para kazandılar. O açıdan bu fırsatı değerlendirin derim. Devrim Akyıl Akademi'den eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Evet, Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de bir destek göremiyorum artık. otuz sekiz bin dolar aşağısında kaldığı sürece yönü aşağı. Çok çirkin bir oluşum vardı. Uzun zamandır anlatıyoruz. Haftalık grafiğinde uyumsuz bir çift tepe vardı ve en sonunda satışlar dozunu arttırdı. otuz dokuz bin altı yüz dolardaki son desteği de kırınca otuz beş bin dolarlara kadar geldi. Tepkiler gelebilir ama anlamlı bir destek kalmadı aslında. İşler çok daha kötüye evrilebilir. Tepkiler satış fırsatı olmaya devam edecek ama otuz sekiz dolar üzerinde senaryoyu tekrar güncellerim. Ethereum o da benzer iki bin yedi yüz dolar aşağısında kaldığı sürece sorunlu, yönü aşağı. bin dört yüz dolarda başlayan uyumsuzluk devam ediyor. İşleri çok daha kötüye evirebilir. Ripple'da sıfır elli dokuz kritik seviyesinde şu anda iki yüz haftalık ortalaması bölgesinde takılıyor. Siz bu yayını izlerken belki başka bir fiyat olacak ama ben yayın kayıt sırasında bu fiyattaydı bu çalışmayı yaparken. sıfır altmış dört aşağısında kaldığı sürece Ripple'da da yön aşağı. A D A Cardano geçen hafta başında bir toparlandı. Hızlı bir hareket yapacak gibi yaptı ama o da çok derin bir şekilde bozuldu. bir on altı A D A'da takip seviyemiz. AVAX, AVAX evet onca pozitif hareketten sonra en sonunda AVAX'ta sert bozuldu. dokuz dolarlardan doksana çıkmıştı. Şimdi altmış sekiz dolar takip seviyemiz altmış dolarlara kadar düştü. altmış sekiz dolar aşağısında kaldığı sürece AVAX'ta da maalesef yön aşağı. Solana, evet Solana bir buçuk dolarlardan üç yüz dolarlara giden önemli kripto para. Şu anda geçen hafta çirkin bir omuz baş omuz yapmıştı. Onu da uyarmıştık. Kırıldı. Tekrar test etti. Teknik analiz ders kitapları gibi yüz elli yedi dolar seviyesine tekrar test etti ve oradan çöktü. Şimdi yüz on üç dolar trend takip seviyemiz ve aşağısına seyrediyor. yüz on üç dolar aşağısına kaldığı sürece yönü aşağı. Mana, Metaverse'ün dünyayı değiştireceği yönündeki söylemler için takip ediyorduk ama orada aman yapmayın etmeyin dediğimiz çok uyardık. Sanal arsa alıyorum işte şu kadar Monte Carlo İstanbul'u aldım filan diye. Arkadaşlar Arzı sınırsız ürünler dünyada her zaman fiyatı da sınırsız şekilde düşebilir. O açıdan e, yükselmesini beklememek lazım. Yani Metaverse için demiyorum, oralarda arsa aldınız, değerlenmesini beklemeniz çok mantıklı değil. Özellikle arzı sürekli arttırabiliyorlar. O zaman istedikleri kadar satarlar. Sonuç itibariyle şurada aldım şöyle değerlendi söylemleriyle insanlar çok yanıltıldı. Metaverse önemli. Biz de takip edeceğiz ama e, vakti olabilir ya da buradan para kazanma şekli Metaverse'te arsa almak olmayabilir. Nana iki on üç aşağısında kaldığı sürece teknik olarak yönü aşağı. Evet, hepsini şöyle bir toparladık. Dikkatli olun. Rakamları takip edin. Twitter'dan beni takip edin. Uyarılar yapmaya çalışıyorum. Bu trend takip seviyelerinin aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Bunu unutmayalım. Ve ana yön, bakın kripto para, blockchain teknolojisini sonuna kadar desteklememe rağmen uzunca bir zamandır uyarıyorum. Çünkü sadece parasal genişlemeyle paralel hareket ediyor. Ve bu hareket devam ettiği sürece bu doğrultuda, yani risk off'a doğru kaymadığı sürece kripto para gerçeği risk off'tan varlık balonunun parçası olarak patlamaya da mahkum. Uzun vadede bazıları ayakta kalacak. Onların ne zaman kalacağını zaman gösterecek, takip edeceğiz. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli bir hafta diliyorum.